Ve Eren Efendi de box içinde hazır. Start verildi ve koşu başladı sayın yarışseverler. Toplu sayılabilecek bir çıkıştan sonra liderlik mücadelesinde orta kulvardan atak yapan 1 numaralı CERASTES liderliği aldı. Farkı da bir boya kadar çıkardı. 2 numaralı Eren Efendi dışta ikincilikte, sağ arasında bariyer dibine yakın 7 numaralı Ulan Bator üçüncülükte 1800 metre start yeri geçildi. Butay'ın 2 boy kadar gerisinde orta kulvarda 3 numaralı Eskayra ve hemen içinde 4 numaralı Grey Empire ikilisi var. Bunların 2 boy kadar gerisinde 6 numaralı Sinyor Şamil bariyer dibinde. Bunun hemen dışında 8 numaralı Zafer Ateşi yer tuttu. 2 boy kadar geride de 5 numaralı Rebel Yell grubun son sırasında. Bu şekilde koşuda taylar 1400 metre start yeri geçmek üzere. Liderlik şimdi yine 1 numaralı Serastes'te 1400 metre start yerini de 1,5 boy kadar önde geçiyor bu safkan. 2 numaralı Eren Efendi dışta takipte. Sağrısında bariyer dibine yakın yine 7 numaralı Ulan Bator yerini kaybetmedi. 1,5 boy kadar gerilerinde 3 numaralı Eskayra var. Hemen sağrısında bariyer dibine yakın Kırtay. 4 numaralı Grey Empire. 1 boy kadar gerilerinde ortada 8 numaralı Zafer Ateşi var. Bunun hemen dışından şimdi 5 numaralı Rebel Yell'de ön grubu yakalama uğraşında. Daha sonra bariyer dibinde 6 numaralı Sinyor Şamil şeklinde safkanlar koşuda 1000 metre start yerinde geçiyor. 1 numaralı CERASTES kaçıyor. Fark 1 boy. 2 numaralı Eren Efendi takibini sürdürüyor. Yine sağrısında bariyer dibinde 7 numaralı Ulan Bator var. Dördüncülükte orta kulvarda 3 numaralı Eskayra. İçinde 4 numaralı Grey Empire. Dışlarında 5 numaralı Rebel Yell. Sağ aralarında ortada 8 numaralı Zafer Ateşi. Bariyer dibinde de 6 numaralı Sinyor Şamil sırasıyla son viraj dönülüyor. 1 numaralı CERASTES virajı önde döndü. Fark 1 boy. Orta kulvardan atak yapan 7 numaralı Ulan Bator ikinciliğe girdi ve öndeki rakibiyle olan arayı azaltmaya başladı. Son 200 metreye doğru orta kulvardan gelen 7 numaralı Ulan Bator içindeki 1 numaralı Serastes'le birlikte birincilik mücadelesi yapmaya başladı. Bariyer dibine de 6 numaralı Sinyor Şamil de almış durumda. Son 100'e doğru az farklı 1 numaralı CERASTES önde, en dış kulvardan da 5 numaralı Rebel Yell geliyor. 1 numaralı CERASTES bir boy kadar önde, içeriden Sinyor Şamil, dışarıdan Rebel Yell geliyor. 1 numaralı CERASTES kazanıyor. İkincilik için 5 numaralı Rebel Yell ve 6 numaralı Sinyor Şamil fotoyu beraber geçti. Dördüncülük için de 8 numaralı Zafer Ateşi ve 7 numaralı Ulan Bator fotoyu beraber geçen safkanlar oldular. 8. koşu olan açık grup 1 mücadele Beyoğlu koşusunu 1 numaralı CERASTES starttan çıktığı gibi Sadettin Boyraz'la kazandı.
Değerli misafirler, günün 8. koşusu olarak gerçekleştirilen Beyoğlu koşusunu Sayın Hikmet Kızılca'nın sahibi olduğu 1 numaralı CERASTES, jokeyi Sadettin Boyraz'la kazandı. Kupayı vermek üzere Türkiye Jokey Kulübü Asli üyesi Sayın Yavuz Sarıkaya, almak üzere ise kazanan atın sahibi Sayın Hikmet Kızılca huzurlarınızda hep birlikte kupa törenini izliyoruz. Sayın Yavuz Sarıkaya, kazanan atın sahibi Sayın Hikmet Kızılca'ya kupasını takdim ediyor. Kazanan atın antrenörü Sayın İbrahim Bekiroğulları'na plaketini Türkiye Jokey Kulübü Aslı üyesi Sayın Can Güven takdim edecekler. Sayın Can Güven, kazanan atın antrenörü Sayın İbrahim Bekiroğulları'na plaketini takdim ediyor. Kazanan atın jokeyi Sadettin Boyraz'a plaketini Türkiye Jokey Kulübü Aslı üyesi Sayın Tarık Aydın takdim edecekler. Sayın Tarık Aydın, kazanan atın jokeyi Sadettin Boyraz'ı kutluyor ve kendisine plaketini takdim ediyor. Kupa törenimiz sona erdi. Teşekkür ederiz.